Arkadaşlar hepinize merhaba. YKS 2024'e kadar ve sonrasında çok önemli videolar sizlerle olacak. Lütfen abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bazı sorular iki seçeneklidir. Bu da öyle bir soru. Aslında ses olayları sorusunun mantığını kavramak açısından önemli bir soru olduğunu düşünüyorum. Ses olayı sorularında öncelikle kök ek ilişkisini iyi bilmek, kökleri doğru tespit etmek, değişim mi var, düşme mi var, artma mı var? Bunu doğru tespit etmek önemli arkadaşlar. Gülüşçük, azıcık. Öncelikle kökümüz nedir? Azda, azıcık derken bizim kelimemizin kökü az kelimesidir. İsim köküdür. Cık eki bizim isimden isim yapan ekimizdir. Bunu biliyoruz. İsme gelmesi lazım. Dolayısıyla cık ekini görüyoruz. Arada ı'nın bir artış yaptığını görüyoruz. Tamam, buraya kadar sıkıntı yok. Burada ı ünlüsü artmış, yani türemiş. Gülüşçük kelimesinde özel bir durum var. Kelimemizin kökü gülmektir, yani fiil köküdür. Dolayısıyla oradaki cık, cuk, cuk, cük eki fiile gelmez. Orada ne var? Cük ekini de ayırdıktan sonra ü var. Hocam bu ü, ü ünlü değil mi? Bu kelimenin aslı aslında gülüşçük şeklindedir. Gülüşcük şeklindedir arkadaşlar. Dolayısıyla orada ş'nin yok olduğunu görüyoruz. Aynı kelime öpücük kelimesinde de vardır. Öpüşcük şeklindedir. Bu iki kelimede ünlü türemesinden söz edemeyiz arkadaşlar. Dediğim gibi ses olayı sorularında kökü doğru tespit etmek çok önemli. Hepinize çalışmanızda kolaylıklar diliyorum. Bomba videolar sizlerle olacak. Abone olmayı unutmayın.